eBay'de suspend oldun. Çözümü burada. Video sonuna kadar izlediğinde neden suspend olduğunu ve nasıl suspendini açacağını adım adım sana göstereceğim. Herkese selam arkadaşlar. Ben Akın Yılmaz. Sizlere Londra'dan çok güzel ve önemli bir video çekiyorum. Bu videoyu izlediğinizde hesaplarınız neden suspend yiyor? Yeni açılan bütün hesaplarınızı suspend yemeden nasıl profesyonel bir şekilde açarsınız? Bizler nasıl binlerce öğrencimizin hesabını doğru ve sağlıklı bir şekilde açıyoruz? Ve önemlisi, olur da suspend yediyseniz, hesabınızda para kaldıysa ya da farklı bir senaryo, nasıl geri açarsınız? Profesyonel bir hizmet alarak normalde binlerce pound ödemeden bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde öğrendiğiniz bilgilerle artık eBay'de sizler de çağır açabilirsiniz dedikten sonra hadi videoya başlayalım. eBay 2023'te suspend ve nedenleri. Arkadaşlar, öncelikli olarak her zaman hesabınızı oluştururken ben arka tarafta çok önemli bilgiler paylaşıyorum ama bu video biraz slide üzerinden böyle eğitim havasında olacak. O yüzden, çünkü bu önemli ama belki sizin için aman ne olursa olsun ben açarım hallederim diyen arkadaşlar için, özellikle o sensen kesinlikle bu videoyu izlemen gerekiyor. Şimdi eBay neden hesabı askıya alıyor, neden olur ve neden bunu ve nelere daha dikkat etmelisiniz, bunlar hakkında bir bilgi aktaracağım. Şimdi bu sürelerde hesabın askıya alınması biraz artıyor. Çünkü YouTube'lar ve YouTuber'lar büyüdüğü için kafalarına göre videolar çekiyorlar ve tabii ki o şekilde izleyen arkadaşlar hesap açınca hesapları kapanıyor ve binlerce pound bizlere para vererek hesaplarını geri açtırıyorlar. Ben de buna bir engel olabilmek açısından arkadaşlar, satıcıları neden eBay engelliyor? Gelin hep beraber bu süreçlere bakalım. Şimdi sürecin nasıl işlendiğini ve bunun tekrar olmamasını nasıl sağlayabilirsiniz? Şimdi bunları anlatacağım ilk bölümde. İlk önce eBay'de hesaplarınızı açtınız, siparişleriniz geldi, iyi hoş para kazanmaya başladınız. Aa, harbiden de kazanılıyormuş deyip diyecek boyuta geldiniz. Siparişlerinizi İngiltere'den ya da Amerika'dan yapıyorsanız Çin üzerinden gönderdiğinizde süreler uzuyor ve böylelikle müşteriler case'lere çok fazla açıyor. Sisteme kargo takip numarası yüklemeden ya da kargo numarasını çevirmeden yükleyen güzel akıllı kardeşlerimin hesapları çoğu kez kapanıyor. Çünkü çeviriye 30 cent, 40 cent neden para versin ki, ama gün sonunda kazandığı yüzlerce pound'dan oluyor. Hatalı işlem oranı. Bu arkadaşlar arka tarafta müşterilerin nasıl doğru bir şekilde söz söyleneceğini bilmediğinden ya da RME ayarları ya da eBay ayarlarını doğru bir şekilde yapmadığından kaynaklı rastgele YouTube videolarını izleyerek hesap açan arkadaşlarımın çoğunun başına gelen şey. Ve en önemlisi açık case'ler. Ne demek? eBay müşteri ürün ulaşmadığı takdirde müşteri case açıyor. Bu case'leri kargo takip numarası girip ya da herhangi bir şekilde müşterinin sorunu neyse güzel bir şekilde açıklayıp yaptığınızda çok rahat bir şekilde case'leri alıyorsunuz ve eBay sizi haklı bulduğu zaman da paranızı da hesabınızı da güven altında tutuyorsunuz. Lütfen sonuna kadar izlediğinize emin olun çünkü bu video içerisinde öğreneceğiniz şeyler sizin yapmış olduğunuz bütün ticareti çok farklı yönde ve doğru bir şekilde ilerlemesine sebep olacak. Beğeniyorsanız da beğen butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu göstereceğim şeyleri hiçbir YouTube kanalında bulamazsınız. Araması bedava, vakitinizi harcamanız bedava ama öğreneceğiniz şeyler gerçekten hiçbir eğitim içerisinde bulabileceğiniz bilgiler bile değil. Hariç. Şimdi burada eBay'in bize vermiş olduğu belki binlerce hata ve suspend kodu var ve ben bunların hepsini açarken genel olarak bu hata kodları ve ne anlama geldiklerini sizlere bu video serisinde anlatacağım. Şimdi MC, bunlar hiçbir zaman kesin değil ama genellikle ağırlıklı olarak gelen şeylerden bir tanesi bu arkadaşlar. Şimdi MC0 1 0 destek uyarısı. Üçüncü şahıs tarafından genellikle hesabınıza erişmiyor. Genellikle virtual asistanları India'dan ya da Pakistan'dan ya da Bangladeş'ten bağladığınızda sistem error verebiliyor. MC012 eBay listelemesi kaldırıldı. Politikaları ihlal ettiniz. Bu genellikle Vero ürün listelemelerinde oluyor. Vero ne olduğunu bilmeyen varsa kanalda binlerce video var. Lütfen baktığınıza emin olun. MC027. Bu arada bu MC'ler ne diyorsanız o bizim rap'teki MC'ler değil arkadaşlar. eBay'deki suspend hata kodları, o yüzden söylüyorum. Yani o tupu tup tupu tup tupu yo yo havasına girmeyin. Bunlar iyi şeyler değil ama nasıl anlayacağını ve nasıl çözeceğini bilirseniz böyle bir şeylerde yaşamak durumunda kalmayacaksınız. Faturalandırma, satış ücretlerinin ona ödenmemesinden kaynaklı FB Pay bildirimi, yasal güvenlik, MC116, 116 tam İngiliz olmuşum. Dikkat, eBay kaydı askıya alma arkadaşlar. MC, hata kodlarını anlatıyorum. Ondan sonra nasıl açacağınızı da anlatacağım. O yüzden bu hata kodlarından birini aldıysanız en azından kapınızda yer yapacak. MC017 eBay listeleme ihlali, PayPal ya da Payoneer banka işlemlerinde ki çoğu arkadaş genellikle hesap açarken bu hatadan, bankaların yanlış bağlılığından dolayı hesapları suspend yiyor. MC018 eBay listelemesini kaldırdı. Yasaklı ya da eBay'in politikalarına aykırı fotoğraf kullandınız. MC008 arkadaşlar hesap düzeyi hiçbir şekilde onaylanmamış telefon numarası, e-mail adresi. Genellikle böyle hesapları eBay çok hızlı bir şekilde kapatıyor. MC174 genellikle yapmış olduğunuz işlemin fee'sini eBay'e ödememişsiniz. MC126 genellikle vermiş olduğunuz ID bilgileri uyumsuzluk sağlamış. Yani babanızınkinin ya da başkasının kartını göndermişsiniz ya da ID bilgilerini çoğu insan yapıyor çünkü. MC027 arkadaşlar hesapla ilgili bir problem yaşıyorsunuz. MC002 telefon numarası size aradıklarında arkadaşlar eBay cevap vermiyorsunuz. Onlar da size ulaşamadığı için belirli bir süre hesabınızı kilitliyor siz ulaşana kadar. Açık artırma ödeme ihlali, MC071 güvenlik ihlali ve MC999 ürün uyum sorunu genellikle bu fraud hatalarından da oluyor. Yani kimlik bilgileriyle bankaya girmiş olduğunuz bilgiler uyuşmamazlık sağlıyor. Çoğu zaman bu sebepten oluyor. Benim kendi gözlemlediğim. MC183 PayPal ve genellikle Payoneer'e vermiş olduğunuz sistemde blokaj olduğu için bu eBay'e bağlayamıyorsunuz. Ödeme alamıyorsunuz. MC081 yeni hesap, çok benim gibi arka tarafta hesap açmaya çalışan, nasıl açacağını bilmeyen arkadaşlarım genellikle başına gelen bir şey. Ben o yüzden bu YouTube kanalındaki işlemleri doğru bir şekilde izleyerek açtığınız takdirde hesabınızın %80'lerin üzerinde başarılı bir şekilde açacağınızı göreceksiniz. MC066 Vero genellikle telif hakkı oluyor. MC010 hesap sınırlandırması, bu genellikle yeni açılan hesaplarda çok yenilen. MC011 hesap kısıtlaması yine aynı şekilde. Burada MC013 yani bu 13 biraz uğraştırıyor arkadaşlar. 13'te gerçekten hesap bilgileriniz bayağı bir suspend yemiş hesap üzerinden bir tane daha hesap açtıysanız genellikle gelir. MC999 genellikle dediğim gibi vermiş olduğunuz IP bilgileri yanlış. Yani sisteme fraudsal olarak bir işlem yapmışsınız. Peki, süper. Bu gereksiz ve kötü şeyleri gördükten sonra peki bunları nasıl çözeceğiz? Eğer şu an hesabım kapandı kara kara düşünüyorsan Ve her şeyin bittiğini düşünüyorsan kendin için ticaretinde korkma. Ben buradayım ve yardımcı olmak için bu videoyu çekiyorum. Ve çünkü senin gibi bu problemi yaşayıp da belki binlerce insanın bilgisayarlarına girerek çok rahat bir şekilde açtım. Bu şeyleri izlediğinde sen de aynı şekilde yapabilirsin. Yine ihtiyaç aldığında bizlere ulaşabilirsin. Peki şimdi gelelim hata kodlarını gördük. Neden suspend yediğimize bir detaylı bir şekilde bakalım. Bir de onu nasıl çözeceğimize bakalım. Şimdi yeni açılan hesaplarda sürekli zırt pırt IP değiştiriyorsunuz. Bu IP'nin ne olduğunu bilmeyenler varsa şu an burada bu videoda bunu anlatmayacağım. Ama internette IP'nin ne olduğunu yazarak bulabilirsin. Gece çocukları, özellikle çocukluğu olan girişimci insanların sürekli çocuklar internete girmesinde gece sürekli internetinizi, Wi-Fi'nizi değiştirdiğinizde kapatıp açtığınızda IP değişiyor ve hep her gün farklı bir IP ile giriyorsunuz. Aa öyle miydi ben bilmiyorum diyorsunuz ama hesabınız kapanmış oluyor çoğu zaman. Bunlar çok önemli. Telefonunuza giren arkadaşlar sürekli uçak modunu alıp çıktığı zaman yine IP adresi değişiyor. Bunlara dikkat edin. Hesabınız daha önce suspend yediyse ve MAC adresiyle bir giriş yaptıysanız bilgisayarınızın IP adresi gibi bir şey diyebilirim MAC adresi için. Yine Google'dan arayabilirsiniz ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar. Bu bilgisayarda tekrar yeni bir hesap açtığınızda teknik olarak bu da eBay'de suspend yediği için daha önceden bu bilgisayarda da her şeyi yeni yapsanız bile yakalanacaksınız. HDD seri girişi, bu uzun hikaye. Bu teknik bilgi yine Google'dan araştırın. Çerezleri temizlemek, sürekli çerezleri temizliyorsunuz. Zaten eBay'in amacı sizin bu platforma girip çıktığınızı görmek. Silersiniz arka tarafta çerezleri, ne oluyor? Göremediği için yeni hesap sanıyor. Belki siz 2 hafta, 3 hafta, 1 ay boyunca eBay'e girip çıkmışsınız. Çerezleri bir siliyorsunuz, her şey gidiyor. O yüzden çerezleri sileceksiniz. Bilgisayarınız çok kasıyorsa bile mümkün mertebe eBay değil, sadece sıkıntı duyduğunuz tarayıcılardaki bölümleri silin. Sadece eBay'in üzerindeki çerezler kalsın. eBay yenisiyle bağlantılı PayPal ve Payoneer adresinin uyumsuzluğu. Yani diyelim ki eBay hesabını açıyorsunuz Türkiye'den. Bu olabiliyor bu arada. Payoneer hesabını bağlıyorsunuz babanızın ismiyle. İkisinin de eşleşmesi lazım. Bunlar çakıştığı zaman sistem fraud hatası veriyor. Ev adresi kafasına göre bazı internet eğitimlerinde bile gördüm ne yazık ki. İnternet Google Maps'i açıp o bugün adresi nereden bulalım diyilen bazı videolar var. İşte bu şekilde dinleyip açan arkadaşların hesabı neden mi kapanıyor? Sebebi çok basit. Sistemde kayıtlı olmayan ve kendinize ait olmayan bir adresle işlem yaptığınız için ki ben bunu hem YouTube kanalımda hem de eğitimlerin içerisinde profesyonel bir şekilde nasıl adres bir yıl boyunca sahip olursunuz İngiltere'de, bunları nasıl doğru bir şekilde yapabilirsiniz hepsini adım adım anlatıyorum. İlgilenirseniz aşağıda yorum DM yazabilirsiniz. Postayla resim yüklemeyi kapat. Bu ne demek? Bu Gmail'de işlemlerde eBay sizlere mail atıyor. eBay'in Gmail'den gelen ya da Hotmail'den gelen hiçbir mailini oradan açmayın. eBay maillerinizden içerisinden açın. Bu ne demek? eBay sizler o dosyaları açtığınız zaman postalar görüntülü olarak geldiyse sizin direkt cookieslerinize erişebiliyor ne yazık ki. Ya bunu Gmail'lerden, ayarlardan girip kapatacaksınız. Bu çok basit bir şey. Ben eğitim içerisinde anlattım ama biraz teknik bilgi. O yüzden teknik kısmını anlatmıyorum. Sadece ne yapmamanız gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Buna dikkat edin. IP'nizi görebiliyor çünkü eBay'den gelen Gmail'e mailleri açtığınız zaman. Telefonlarınızı kullanmayın. En az 3 ay telefonla giriş yapmayın eBay application'lardan. Farklı kategorilerde binlerce ürün listelemeyin. Abi ben diyor hesap açtım şimdi 20 tane ürün yükledim. Bence iyi yapmış mıyım? Doğru yoldasın kardeşim. Yarın yazarsın suspend yedim diye. En az bir hafta kayıt olmadan çerez. Neden mi? Çünkü eBay'de direkt hop diye ben buradayım, şirketim var, her şeyi satarım, sen kimsin dersen eBay'de güzel arka tarafta haklısın kardeşim, görüşürüz kardeşim der. Sonra da bana mesaj atarsın hesabım kapandı diye.
Yani. Peki ve retail dropshipping, eBay politikalarında bildiğiniz üzere retail dropshipping yapılmasını eBay istemiyor. Bunun yerine benim göstermiş olduğum eğitimdeki gibi wholesale dropshipping ve bu toptancılarla nasıl çalışırsınız bunları gösteriyor. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu şekilde ilerlettiğinize emin olun. Peki onun ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> eBay ve PayPal, Payoneer, Suspend yedim. Ben ne yapabilirim? Yani bu eBay'de de olabilir, PayPal'da da olabilir, Payoneer'de de olabilir. Şimdi PayPal'la ödeme almıyorsunuz ama eski hesapları olanlar hala PayPal'la ödeme alıyor arkadaşlar. O yüzden kafanız karışmasın. Hazır mıyız? Arkadaşlar, banka hesabınıza vermiş olduğunuz bilgilerin size ait olması gerekiyor. Bunu nasıl doğru bir şekilde anlatabilirim bilmiyorum. Yani verdiğiniz bilgilerin kendinize ait olması gerekiyor. Sistemde arkadaşlar vermiş olduğunuz bilgileri doğru bir şekilde Payoneer'e ne girdiyseniz eBay'de aynı şekilde girmeniz gerekiyor. Önemli olan eBay ticaretinde aklınıza takılan şeylerin en önemli şeylerden bir tanesi kısaltmalar var. Buy it now, eBay, feedback, Final Value, Good Till Cancel. Bunları hemen kısa bir şekilde açıklayalım. Buy it now, şimdi al, eBay, feedback, geri bildirim. Final Value Fees, eBay'in en sonunda sizden keseceği komisyon. Good Till Cancel, siz iptal edene kadar o ürün listelenecektir anlamına geliyor. Item not received, ürün ulaşmadı. MC999, eBay'in kendince sizi seviyorum demesi değil tabii ki hesabınızın fraud, yüksek fraud'dan dolayı kapanması ki bu iyi bir şey, seni seviyorum değil yani. Manage Payment, yani ödeme sistemi eBay'in. No longer a registered user, eBay size görüşürüz diyor. PP, PayPal ve Prepaid yani önceden ödenmiş. Top rated seller, yani iyi satıcı. Trust and Safety, güvenilir ve iyi, güvenli. Vero, Verified Right Owners Program, yani sizin satma izniniz olmayan ürünleri satmaya çalıştığınızda eBay'in size göndermiş olduğu hata kodu. Okey, bu benim Excel tablomun içerisinde, para kazanma kutusunun içerisinde eğitimdeyseniz zaten bunlara ulaşabilirsiniz. Bunlara yeni bilgiler de ekliyorum. Şimdi burada varsayalım hesabınıza kısıtlandırma getirdi. eBay hemen, hemen hesabımı açın diye bir mesaj atmayın. Yanlış. Genellikle insanlar sizlere uyarı verdiyse çok rahat bir şekilde açılabilir. O yüzden doğru bir şekilde eBay'in size ulaşabileceğiniz e-mail adreslerini veriyorum ve bu şekilde video mesaj atarsanız çok daha başarılı olacaktır. Hello eBay Customer Service, orada mısın? <laughs> Benim adım, artık adınız neyse. Öncelikle hesabımın kapandığını gördüm. Siz hayırdır? <laughs> Hani ben satış yapacaktım. <laughs> Evet, yapacaksın. Öğrendiğim kadarıyla hesabım kısıtlandı. Hesabımı geri verin. Beni <laughs> bu süreçte biliyorum belki gerçekten çok sıkıntılı bir durum yaşayabilirsiniz ki emin olun benim bu kadar sıkıntıyı zamanında yaşadığımdan dolayı bu kadar rahatım. Yani size de rahat olmanızı öneriyorum. Çünkü bu platformlarda herhalde hiçbiriniz benim kadar böyle bir problemle uğraşmamışsınızdır arkadaşlar. Emin olun 1 milyondan fazla insan eğittim bu ticarette ve belki binlerce kişinin hesabını açtı. Yani teknik olarak sizin en fazla 5 hesabınız vardır ve 5 tanesi suspend yemiştir. Ben arka tarafta 1000'den fazla hesap açtım. O yüzden bu kadar rahat. Size demeye çalıştığım şey, oyunun kurallarına göre oynarsanız çok rahat bir şekilde bu süreci aşabilirsiniz. Hala aşılmıyorsa da benim vermiş olduğum eğitim içerisindeki 2. 3. 5. 10. eBay hesaplarınızı nasıl açılırsınız eğitim içerisine bakmanızı tavsiye ederim.
Fakat umarım o süreci gelmeden bu süreçte olayı kısa bir şekilde hallederiz. eBay diyoruz ki böyle böyle güzel kardeşim, hesabımı geri açın. Teşekkür ederim. Yardımcı olabileceğim bir şey varsa bana yazın. Thanks, best regard, just hesabıma ulaşın. Size belirli bir mail gönderiyorlar ve bazı doğrulama yapmanızı istiyorlar. Şimdi bu doğrulamayı yaptıktan sonra teknik olarak çoğu kişinin görmüş olduğu gibi hesaplarını açıyor. Ben belki yüzlerce örnek gösterebilirim. Instagram Okyanus Akın Yılmaz'dan da kişinin hesabını açtığımızda, kötü feedbacklerini kaldırdığımızda çok detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Her gün siz yazıyorsunuz. Ben de sizlerin hesaplarının açılmasını sağlıyorum. Cümleyi bitirmeden bu güzel eğitim videosunu sizlere bir hediye vermek istiyorum. İnternette bu işinizi çok hızlı bir şekilde ilerletmek ve başarmak istiyorsanız kesinlikle internette benim bulmuş olduğum bu satan ürünleri ücretsiz olarak hesabınıza indirerek listelemeye başlayın. Ve bu ürünleri gelen e-mailinize, bazen spam kutunuza düşebiliyor. Lütfen e-mailinize geldiğine emin olun. Bu şekilde gelen ürünleri eBay hesaplarınıza, Facebook hesaplarınıza listeleyin ve buradaki gibi satışlar yapmaya başlayın. Burada bu kısmı göstermek çok önemli benim için. Çünkü doğru bir şekilde bu taktik ve stratejileri izledikten sonra arkadaşlar buradaki bütün arkadaşlar gibi sizler de başarıya ulaşabilirsiniz. Yani burada benim anlatmaya çalıştığım şey ne siz ilksiniz ne siz son olacaksınız. Sizler gibi günde bu ticarete girmek isteyen binlerce insan var ve biz her gün neredeyse binlerce insana bu konu hakkında hem eğitim veriyoruz hem de başarmasını sağlıyoruz. Şimdi sorabilirsin. Peki neden herkese bu kadar çok yardım ediyorsun? Buradaki yegane amacımız biz yapmış olduğumuz sektörü büyüterek hem Türkiye'de hem bir dünya markası olmak hem de Türkiye'deki yetişen bu genç nesli en doğru şekilde 9-5 işinden kurtarıp kendi hayalleri için çalışarak dünyada bir iz bırakmasını sağlamak. Okyanusi şirketinin yegane amaçlarından bir tanesi de vizyonu ve misyonu bu. O yüzden sizlere her gün böyle bir şeyler sunuyoruz ve başaran bütün arkadaşlarımızı canı gönülden tebrik ediyoruz. Bu sonuç herkes için geçerli değil, hayalleri ve vizyonu olan insanlar için geçerli. O yüzden eğer hayaliniz yoksa belki bu video sizin için doğru bir video olmayabilir. Fakat bir şeyleri başarıp uyurken bile belki sizin adınıza çalışacak sistemler geliştirmek istiyorsanız burada 2 haftada gelen sonuç. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.